Ne oldu diye sormayacağım. Çünkü belli ki seni üzecek bir şeyler yaşanmış.
Söyledim sana. Artık daha fazla üzülemem. Ben içimdekilerin ancak bir kısmını söyleyebildim o kadına. Ama söylediklerimin ona etki etmeyeceğini bilmek, işte en üzücüsü o.
Meseleler böyle Peri. Sadece senin değil. Hiç kimsenin söylediği şeylerin onların üzerinde bir tesiri yok. O yüzden kendini üzdüğüne değmez. Senin gözyaşların çok kıymetli. O yüzden o gözyaşlarının hepsini yaşayacağın mutlu anlar için sakla. Olur mu?
İyi ki varsın Sancar.
Sancar'la Peri mi buradaydı?
Yok, Peri Yalavuz buradaydı.
Ne oldu? Evde niye ses yok?
Oy neler oldu, neler Kınalı.
Ben de onu sorarım da neler oldu?
Ben mi anlatacağım sana neler oldu dediğine? Git içeride sor da bana ne soraysın? Allah Allah!
Yemin ediyorum hiçbir şey anlamayırım ha bunun tepkilerinden.
Dayı.
Sonra Kınalı, sonra.
Bu eniştemin hali hal değil ha. Bence yine gelenler geliyor bak söyleyeyim. Ay kız da geldi. Hepimizi beddualadı gitti vallahi.
Çok da haksız değil gibi. Değil mi? Aynı şey benim başıma gelse bunu yapan adamı çoktan başka bir aleme yollamıştı babam.
Fatoş sen ne biçim konuşuyorsun ya? Ağzından çıkanı kulağın duysun kızım. Allah korusun. Niye aynı şey senin başına gelsin canım? Söylediklerine biraz dikkat et.
Yani Fatoş.
Kızı olan insan böyle büyük konuşmamalı Nermin'cim.
Evlat sahibi olmayan birinden tavsiye alacak değilim Havva. Sen kahvaltını et.
Yandık. Vallahi da yandık, billahi da yandık. Hep naletledi bizi gitti kızcağız. Yaralı ananın ahı da hemen tutar, ocak söndürür.
Zahide, kız ne yapaysın? Beni mi öldüreceksin?
Ne yanaşıysın yılan gibi havle sessiz sessiz.
La bir saattir ha buradayım ben, ne bileyim sen beni fark etmedin.
Ben de adam fark edecek hal mi var Kınali?
Tam de bakayım bana ne oldu? Kimse bana bir şey anlatmaydı da.
Büyük beddua aldı bu ev Kınali. Bir şey yapmamız lazım. Ha Fethiye Hanım bu işlere çok meraklı gözüküyor. Ben hemen anlarım kimde fal büyü işi var yine. Gözünden tanırım adamı. Ona dede ha bu evde bir kurşun döktürsün. Yoksa vallahi da billahi da hep bile yanaruk. Git daha.
Tamam da.
Gidiyorum ama içimde kalan tek bir şey var.
Mehmet'le konuşup onunla da yüzleşmek.
Bu kadar belli ediyorum değil mi?
Aslında çok tahmin edilmeyecek bir şey değil. Ama merak etme. Onu da yapacaksın.
Nasıl yani?
Bu mu bana acil konuşmamız lazım dediğim mesele? Ha?
Abi, Peri gidiyor. O yüzden son bir konuşmayı hak ediyor bence.
Benim adıma sen mi karar veriyorsun lan? Ha? Oğlum sen ne ara bu kadar minnoş, duygusal bir şey oldun? Ne ara? Ne var söyle.
Benim bu buluşmadan haberim yoktu. Bana da sürpriz oldu yani.
Tamam, kamerayı kısa keselim. Bak benim yapılacak bir sürü işim var. Burada vakit kaybedemem.
Ya ben bir vedayı bile hak etmiyorum öyle mi Mehmet? Ya bunca yılın hatırı da mı yok?
Peri.
Ben bu drama queen hallerinden gerçekten nefret ediyorum ya. Bak biz seninle sadece takıldık. Bizim ilişkimizin sonu ta en başından belliydi. Ama sen ne yaptın? Hamile kaldın. Arkamdan işler çevirdin. Bana haber bile vermeden kalktın. Ta buralara kadar geldin, hayatımın içine ettin.
Mecbur kaldım. Hem seni seviyordum hem de bebeğimiz.
Lan bırak. Bak ben yemem bu aşıktım triplerini, kutsal annelik rollerini falan. Sen hamile kalıp bizim aileye kapak atmak istedin. Tamam mı? Önce bir gerçeklerin adını koyalım. Doğruyu konuşalım.
Sen çok merhametsiz bir insansın Mehmet. Hayvanın tekisin.
Ee, öyle. Ben mantıklıyım kızım. Ben doğruları konuşuyorum ama siz duyunca kaldıramıyorsunuz. Bak bu arada hamile kalman, yaptığın bu plan senin açından gayet doğru. Ben buna kızmıyorum. Ama tutmayınca şu girdiğin haller var ya. Bak bunlar beni hasta ediyor ya. Ne yani?
Ben sana köpek gibi aşıktım Mehmet. Ya sen bunu göremeyecek kadar kör olamazsın.
Tamam lan. Öyleydi. Oldu mu? Rahatladın mı? Keyfin yerine geldi mi? Para falan lazım mı bu aralar? Al. İnsanların genel problemi ne biliyor musun? Hepinizin ağzında bir dürüst arkadaş, dürüst arkadaş. Aha işte dürüst arkadaş. Ama gerçekleri söyleyince hazmedemiyorsunuz. Peri, bir daha görüşmemek üzere. Bay bay.
Hiç belli olmaz Mehmet Maçarı. Hiç belli olmaz.
Sana da bu yaptığın hesabını soracağım.
Ee, veda vakti geldi demek.
Bunu bir veda olarak düşünme. Hem de çok zamanım kalmadı zaten burada. En kısa zamanda yanına geleceğim. Merak etme.